İş insanı Veysel Demirci, Palu ilçesine bağlı Akbulut köyünün isminin İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdürlüğü'nün onayıyla Ziver olarak değiştirilmesi nedeniyle köyünü ziyaret etti.
Palu ilçesine bağlı Akbulut köyünün isminin İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdürlüğü'nün onayı ile Ziver olarak değiştirilmesi sonrasında iş insanı Veysel Demirci köyünü ziyaret etti. Köy ziyaretinde köy halkıyla bir araya gelen ve vatandaşlarla sohbet eden iş insanı Veysel Demirci, köylerinin isminin değiştirilmesinden dolayı mutlu olduklarını ifade etti.
Bu güzel topraklarda bulunmaktan çok mutluyuz. Köyümüz 1960'lı yıllarda 75 köyle beraber adı değiştirilmişti. Akbulut ismi verilmişti. Daha sonra müracaatımızla köyümüzün adı tekrardan Ziver Köyü olarak değiştirildi. Köylülerimiz ve bizler olarak bu durumdan çok mutluyuz. Bundan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın İçişleri Bakanımıza, emeği geçen Emniyet Genel Müdürümüze, Jandarma Genel Komutanımıza, eski İçişleri Bakan Yardımcımız Muhterem İnce Bey'e ve İller Bankası İller İdaresi Genel Müdürümüze çok teşekkür ederiz.
La ilahe illallah.
Sayın Valimizi de unutmamak lazım. Onun da çok büyük emekleri var burada. Allah razı olsun. Bu bizim için bir iade itibar oldu. Zaten hiçbir zaman köyümüz Akbulut olarak kabul görmemişti. Nerede olursak olalım hep Ziver olarak bilinirdi. Bu güzel topraklar gerçekten de güzel bir isimle anılıyor. Köyümüz yıllarca alimlere, ulemalara gönlünü vermiş. Burada çok değerli zatlar, Molla Hasanlar, Molla Bahriler eğitim almıştır.